Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına yeni bir karakterimiz gelmiş. Altın Hanım paketi. Altın Hanım çok kötü bence. Ya ben beğenmedim. Hiç asla benlik bir karakter değil. Şunun surata bak ya. Hatta suratı yok ki yani, bakalım. Kemik. Benlik değil ama paket uygunmuş. Altın Güneş sırt süsü. Haraç gürüzü. Toplama aleti iki tane tarzı varmış. Güneşin laneti kaplama. Bu kaplama güzelmiş ama. Ve bir de haraç yükleme ekranı. Altın Hanım sırt süsüyle beraber 1500 V-Bucks. Haraç gürüzü 1200, toplama aleti 1200'müş. Güneşin laneti kaplama 500. Altın kemik gelmiş. 3 tane tarz var biliyorsunuz. Sarı, birazcık daha az sarı ve en koyu kahverengi. 3 tarzı böyle. Bu da çok kötü zaten. Parlak pelerin sırt süsüyle beraber 2000 V-Bucks. Oo, bu efsaneviymiş bir de üstelik ya. Bu nasıl bir efsanevi karakter? Hiç güzel değil. Altın ejder planör. Aynı şekilde 3 tarz bunun için de geçerli. Geçtim. Ve altının paketine gelelim. Alt sayfaya geçelim. Golf güzeli gelmiş. 800 V-Bucks'a bence alınabilir bir karakter. Golf sopası. Koligül gelmiş. Bence 800'e bu da alınır. Üstelik iki tane tarzı var. Kutucan aynı şekilde. Bu da 800. Bence kutucan da güzel. Kargo kazması. Pat pat planör. Karton kaplama. Ve golf güzeli dedik. Sörf tutkunu 1200 V-Bucks ve portatif telsiz sırt süsüyle beraber. DJ Lana iki tane tarzı var. Bu tarzı muk, diğer tarzı çok kötü. Işıldaklı top sırt süsüyle. Dynamite ben elmasım BTS paketi. Simli simli Hayal dünyası bugün yine mağazada. Başlarım böyle işe. Yeter be. Yeter, yeter. Çok.
Alt sayfaya geçiyoruz. Ve buradan sonrası bir günün öncekinin aynısı arkadaşlar. Bunlar artık birkaç gündür shop'ta. Muhtemelen yeni sezona kadar da shop'ta kalmaya devam edecekler. Bakıyorum başka yeni gelen bir şey var mı? Hayır, yok. İçerik üretici kodumuz OzanGuvan6, kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve yeni gelen Altın Hanım paketiyle sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.